Arkadaşlar öncelikle hepinize merhaba. Umarım kanalıma abone olmuşsunuzdur veya olacaksınızdır bu videodan sonra, bilmiyorum. Ama ben oyunlarla ilgili içerikler üretiyorum ve gamepad'lerle ilgili videolar çekiyorum. Deneyimlerimi sizlerle paylaşıyorum. Şöyle bir şey dikkatimi çekti. Oyun, oyun incelemelerine o kadar yorum gelmedi ama gamepad ile alakalı çok yorumlar geliyor ve sorular geliyor arkadaşlar. Hatta bir buçuk yıl önce çektiğim videonun altına bir sürü, o kadar çok yorum geldi ki artık cevaplayamaz hale geldim. Hatta bazı arkadaşlarla Steam'den ekleştik. Hatta onlar buradaysa şu anda selam olsun onlara. E, siz de bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimal gamepad arayışındasınız. Şimdi arkadaşlar dedim ya bir buçuk yıl önce video çektim diye. O videodaki fiyat, yani DualSense'in o günkü fiyatı sekiz yüz elli dokuz liraydı.
Arkadaşlar bir kere Türkiye, ben bu kolu sekiz yüz yirmi küsür liraya aldım. sekiz yüz küsür liraya aldım. Bu paraya normalde bir kol alınmaz.
Ve biz o fiyatı tartışıyorduk. Şu anda üç bin üç bin beş yüz lira civarında. Hatta dört bin liraya gördüm arkadaşlar. Hal böyleyken, fiyat böyleyken size tabii ki forumlarda, videolarda e, alınır mı alınmaz mı sorusunu soruyorsunuz, yanıt arıyorsunuz. Ben de zaten bu arayışta olduğum için böyle video çektim. Yani insanları anladığım için böyle video çekmiştim. Şimdi yine öyle bir video çekiyorum ama zamanınızı çok almayacağım. Zaman çok önemli çünkü, çok kıymetli çünkü. Arkadaşlar yine yorumlarda e, eksik bir şey anlatsam lütfen sorun. Cevaplarım içtenlikle. Ama sizin zamanınızı almamak için kısa tutacağım videoyu. Yani az bilgi verdim diye kızmayın bana. Videoyu kısa tutmak için sizler için bunu yapıyorum. Arkadaşlar hangi kol, yani DualSense kolu mu, e, Xbox kolu mu alınır sorusu, yani başlığıyla sordum bu soruyu. Niye? Çünkü e, en iyi kol bunlar. Yani en uzun süreli götüren de bunlar, en verimli kollar da bunlar. O yüzden bu iki kol üzerinden tartışırsak daha net bir sonuca ve kısa zamanda daha net bir sonuca ulaşmış oluruz. Birçok kol denedim. Dediğim gibi ben PlayStation oyuncusuydum, konsol oyuncusuydum ee, ve gamepad benim için çok önemliydi her zaman. Çünkü gamepad'le başladım oyun hayatıma ve bilgisayara geçtiğimde de, yani Microsoft'a geçtiğimde de e, Snoopy'yi denedim, Controller'ı denedim. Arkadaşlar o tuşlar çok kötü o kollar. Çünkü tuşlar içine giriyor, iç, e, tuşlar içe giriyor, e, bağlantı sorunu yaşıyorsunuz. Hep üçüncü parti yazılım destekli e, kullanabiliyorsunuz. Olmuyordu. Sonra Logitech'e falan denedim. E, galiba F yedi yüz ondu en son çıkan. E, ama onda kablosuz sorunlar yaşadım. Yani verim alamadım arkadaşlar. Bir türlü verim alamadım. Logitech'in aralarında en iyisiydi ama bana daha oyun oynadığımı hissettirecek, daha premium hissettirecek bir kol lazımdı. DualShock kolunu almıştım PlayStation'ın ama DualShock kolu e, bence bilgisayarda verimli çalışmıyordu. Onda da üçüncü parti yazılım uygulamaları arıyorduk. E o kadar para veriyorum, ben niye o zaman bir daha üçüncü parti uygulamalarına ihtiyaç duyuyorum diyordum. Xbox'ın üç yüz altmış koluna vardığımda ben hiç Xbox kullanmadığım için bana biraz tuş yapısı, ergonomikliği garip gelmişti ama alışmıştım. Hatta şu an Xbox'ın dokuzuncu nesil kolu elimde, Xbox üç yüz altmış kolu elimde olmadığı için onu temsil olarak göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani e, DualSense'de alayım da bir iyi karşılaştıralım. Bakın arkadaşlar, analog kısımları yerleri farklı olduğu için ve bu biraz daha büyük bir kol olduğu için ilk başta alışması biraz bana zor gelmişti ama ben PlayStation kollarına çok alışkın olduğum için. Şimdi diyeceksiniz ki DualSense'e nasıl döndün? Niye döndün Xbox'tan çok memnunsan? Çok güzel bir soru. Arkadaşlar şöyle bir şey. Bu kişisel tercihle alakalı bir şey. DualSense iki bin yirmi bir yılında çıktı sanırım ya da iki bin yirmi sonunda, işte PlayStation beş ne zaman çıktıysa, ne kadar hızlı konuştum. Arkadaşlar DualSense kolu teknolojik bir, e, yenilik olarak, e, yani joystick gamepad'lerde teknolojik bir yenilik olarak piyasaya sürüldü. Xbox'ı zaten, e, ergonomikliği ve biliyorsunuz onların renk, e, paketlerindeki genişlikten dolayı çok, e, öne çıkan bir, e, ürün oldu ama DualSense gibi değil. Çünkü DualSense teknolojik anlamda bir çığır açma peşindeydi ve bence de açtı. Yani gamepad olayında, teknolojiklik olayında arkadaşlar teknoloji anlamında kesinlikle DualSense önde. Ergonomik yapısı ve Microsoft'un birçok ürünü desteklemesi açısından da Xbox önde. Bakın bir bir. Skor şu anda bir bir. Diyorsunuz ya hangi kol daha iyi? Arkadaşlar biri şu, şu çok iyi, biri yukarıda, biri yerlerde diye bir şey yok. Bence iki kol da birbirine çok yakın kollar zaten. İki kollar çok kaliteli kollar. Uzun süreli kullanım. Ki bakın diyorum ki iki sene oldu. Bu kola, e, ben bunun ilk siyahı vardı bende. Sonra siyahını ya sattım mı bir şey oldu, iade mi ettim. E, sonra yeşilini aldım. Yani yeşili yaklaşık dört beş aydır var. E, ama bak, bakın bu kol iki yıldır var bende. Ve arkadaşlar, e, şunu söyleyebilirim. İki kol da uzun süreli kullanımda çok çok iyiler. Ancak günlük kullanım açısından biraz uzun süreli anlamda baktığınız zaman bence DualSense kolu bir tık daha rahat Xbox koluna göre. Çünkü Xbox kolu bakın ilk başta ele aldığınızda daha rahat hissettirir sizi. Çünkü analogların yeri birbirinden uzak, tuşların yapısı birbirinden daha uzak olduğu için eliniz daha özgür ve rahat hareket eder. Ancak büyük yapısı itibariyle uzun süreli kullanımda arkadaşlar eli biraz yorabiliyor. Ancak DualSense kolu biraz daha kompakt yapıda ve tuşlar birbirine daha yakın ve eliniz daha rahat hareket ediyor ve daha az yoruluyor. Uzun süreli kullanım için söylüyorum arkadaşlar. Ama bence birbirine en, yani birbirlerinden en çok ayrıldıkları nokta teknolojik yapı. DualSense'in haptick feedback desteği, titreşim desteği ve hissiyat anlamındaki yarattığı D H ile Xbox'ın önünde. DualSense'in bu özelliklerini kullanmanız için de kablolu kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve bu oyunlar listesi, yani bu e, DualSense'in bütün özelliklerini kullanabileceğiniz oyunlar da sınırlı oyunlar. Onu da söyleyeyim. Her oyun değil. Ama Sony kendi ekskluzif oyunlarını bilgisayara getirdiği için iki bin on dokuzdan beri sanırım Horizon'da başlayan bir devrimdi o. Getirdiği için de devamlı güncelleme alıyor ve devamlı oyunlarda yenileniyor. Hatta Sony'nin olmayan oyunlarının da haptick feedback desteği gibi işte adaptive trigger desteğini Metro Exodus'ta, e, sanırım yok, evet sanırım değil, doğru. Assassin's Creed Valhalla'da alabiliyorsunuz. Birkaç böyle oyun var. Yani arkadaşlar benim için, bakın bu biraz da kişisel bir tercih. Benim için DualSense kolu bir adım önde. Üçüncü parti yazılım uygulamalarına çok fazla ihtiyaç duymuyorsunuz. Bunu da söyleyeyim, soru işaretiniz varsa. Xbox'ta ise hiç duymuyorsunuz. Direkt tak çıkar. Yani Microsoft'un bütün desteklediği oyunlar, Microsoft'ta çıkmış, Windows, pardon, Windows'ta çıkmış bütün oyunlarda rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ama ben ikisi hangisi daha iyi derseniz ben DualSense diyorum. Peki siz bu iki canım koldan hangisini daha iyi buluyorsunuz? Veya başka kol, M S I'nin de kolu var, ekstra başka kollar da var, Çin'den getirilen kollar var. Hangi kol sizce bilgisayara daha uygun? Altta yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ben de bilgilenmiş olurum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.